Bu saldırının kendisinin bir hukuksuzluk olduğunu tekrar etmiyoruz. Bu topraklarda hukuksuzlukların teşhirine doyduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla burada yapılan basın açıklaması olmak üzere buradaki irade beyanının kendisi buradaki hukuksuzluğu teşhir etmekten öte nasıl siyasi bir savaşla karşı karşıya olduğumuzu ve buna karşı kendi pozisyonumuzu belirtme amacını taşıyor. Basının bu bağlamda gerçekleri yansıtması, ifade özgürlüğünü milyonlarca kişiye ulaştırması evet büyük bir emek. Buradaki gördüğünüz herkes bunun emekçileri. Bundan dolayı da siyasi olarak hedef alınan insanlar. Etkin Haber Ajansı bu zamana kadar kendi bürosu onlarca kez basıldı. Muhabirleri, editörleri tutuklandı. Bir amaç var. Bu amaç işte bu hakikati bu bağlamda engellemek ve siyasi savaşın içerisinde Etkin Haber Ajansı olmak üzere burada gördüğünüz arkadaşları da bir şekilde yıldırmak. Şimdi şunu çok net söyleyelim. Her defasında da belirtiyoruz. Herhangi bir hukuksal olarak yapılan bu tür tutuklamalar, komplolar bizim hayatımızda durduğumuz yeri, siyasi pozisyonumuzu bu zamana kadar hiçbir zaman için değiştirmedi. Ve buradaki insanlardan ibaret bir şeyden bahsetmiyoruz. Çok büyük bir geleneğin devamcıları olarak bunu söylüyoruz. Önümüzdeki dönem açısından da bu savaşımın daha fazla artacağını, kızışacağını biliyoruz. O yüzden pozisyonumuzu koruduğumuzu, bunu güçlendirdiğimizi ve güçlendireceğimizi de dosta düşmana göstermek istiyoruz. Demin evet savcılık sorgularından sonra hakimliğe çıkıldı. Şu anda bugün olan 56 kişi içerisinden 23 arkadaşımızı tutuklandılar. 5 kişi şu anda ikisi ev hapsi, üçü de adli kontrolle serbest bırakıldı. Tam oradan geliyoruz şu anda ve şu anda adliye koridorlarını boşalttıkları adliye koridorları tutuklanan yoldaşlarımızın sloganlarıyla inliyor. Sosyalist basın, özgür basın bu kavganın, bu savaşımın devamcılarıdır. Bizler bu bağlamda hem buradaki dayanışmayı anlamlı bulmakla birlikte şöyle bir şeyle bilenerek çıkıyoruz burada. Karşımızda hukukun, teamüllerin hiçbir şekilde geçmediği ve elinde bulunduğu tüm gücü özgürlüğe, eşitliğe, adilliğe, buna karşı değerlerle savaş açmış bir yapı var.
Ve bu yapıyla biz kendi savaşımızı çok daha yükselteceğiz.
Bu saldırılar bizim alışık olmadığımız saldırılar değil. Biz bunların yabancısı değiliz. Çok iyi biliyoruz bu saldırıların sebebini. Sömürülen Kürt halkının sesi olduğumuz için, ezilenlerin kalemi olduğumuz için, Suriye'de katledilen Dürzilerin, Arap Alevilerin sesi olduğumuz için, katledilen işçi sınıfının iş cinayetlerinde, şantiyelerde, madenlerde katledilen, yakılarak öldürülen işçilerin sesi olduğumuz için bu saldırılarla karşı karşıyayız. Nasıl Filistin'de gazeteciler öldürülüyorsa, soykırımda ilk hedef alınanlar, ezilenlerin sesini, halkın sesini taşıyanlar, çıkaranlar hedef alınıyorsa, Türkiye'de de Kürdistan'da da bunu çok defa yaşadık. Ajanslarımız basıldı defalarca kez, gazetelerimiz bombalandı, yoldaşlarımız hedef alınarak Rojava'da katledildi. Onlar için de sokaktaydık. Bundan sonra da sokakta olmaya devam edeceğiz. İlk günden beri ajansımız basıldı. İlk günden beri çalışmaya devam ediyoruz. Görevimizin başındayız. Ne yaparlarsa yapsınlar. 30 senedir susmayan Atılım'ı, ETHA'yı susturamayacaklar. Atılım gazetesinin 30. yıl kutlama etkinliklerini bugün yoldaşlarımıza soruyorlar, niye katıldınız diyorlar. Tutuklama gerekçesi yapıyorlar. 30 senedir susturamadıkları Atılım'ın sesinden korkuyorlar. Korkmaya devam etsinler. Çok haklılar, daha fazla korksunlar. O ses daha gür çıkacak. Haber yapmaya devam edeceğiz. Sokakta olmaya devam edeceğiz. Kadınların, gençlerin, katledilen Kürt halkının, LGBT artıların, Alevilerin, ezilen ulusların, inançların sesi olmaya devam edeceğiz. Kapısını kırarak girdikleri o ajans asla kapanmayacak. Bugün bütün yoldaşlarımız tutuklanabilir, emekçilerimiz tutuklanabilir. Biz yazmaya devam edeceğiz. Onlar için de yazmaya devam edeceğiz. Gazetecilik teslim alınamaz. Sosyalist basınız. Bu yüzden hedef alınıyoruz. Kürtlerin sesi olan Kürt basını hedef alınıyor. Katlediyoruz, tutuklanıyoruz. Hiç önemli değil. Korkak, kendi paçasını kurtarmak isteyen iftiracıların alçak beyanlarıyla arkadaşlarımız tutuklanıyor. Biz ne iftiracı yalanlarına, o yalan beyanlara, ne tutuklamalara, ne işkenceye, ne kapı kırmalara, hiçbir şeye pabuç bırakacak değiliz. Asla sesimiz kesilmeyecek, asla söz yarım kalmayacak, asla arkadaşlarımızın kalemi, kamerası yere düşmeyecek. Buradayız, dimdik ayaktayız. Umudun azı biziz. ETA susmadı, susmayacak.
Atılım susmadı, Susmayacak.
Evet arkadaşlar, 3 Şubat'ta ESP, ETHA'ya ve sosyalist kurumlara bir polis baskını gerçekleşti. Sosyalistler ve gazeteci arkadaşlarımız gözaltına alındı. Hukuksuz bir şekilde gözaltına alındı. Bugün bu gözaltıları protesto etmek için, gazeteciliği savunmak için toplandık. Birazdan basın metnini okuyacağım ve sözü il başkanı, eş başkanı Çınar Altan'a ve arkadaşlarımıza bırakacağım.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Basına ve kamuoyuna gazetecilerin mesleki faaliyetleri gerekçesiyle gözaltına alınması, başta basın ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklere yönelik ağır bir ihlal teşkil etmektedir. Haber toplama, yayma ve kamuoyunu bilgilendirme faaliyetleri demokratik toplum düzeninin vazgeçilmez unsurlarındandır ve bu faaliyetlerin cezai soruşturma konusu yapılması hukuka aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 26. ve 28. maddeleri ifade ve basın özgürlüğünü açık biçimde güvence altına almaktadır. Bunun yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 10. maddesi ifade özgürlüğünü, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin 19. maddesi ise bilgi edinme ve yayma hakkını koruma altına almaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yerleşik içtihatlarında da basının kamu bekçisi, kamunun bekçisi rolü açıkça vurgulanmaktadır. Bu çerçevede gazetecilerin mesleki faaliyetleri nedeniyle gözaltına alınması, hukuki belirlilik, ölçülülük ve demokratik toplumda gereklilik ilkeleriyle bağdaşmamaktadır. Basına yönelik bu tür uygulamalar yalnızca gazetecilerin çalışma ve ifade özgürlüğünü değil, toplumun doğru ve güvenilir bilgiye erişim hakkını da ihlal etmektedir. Gözaltına alınan meslektaşlarımız Etkin Haber Ajansı editör ve muhabirleri Nadiye Gürbüz, Pınar Gayıp, Elif Bayburt, Müslüm Koyun ve Züleyha Müldür bugün Çağlayan Adliyesi'nde mahkemeye çıkarılıyor. Gazetecilerin haber yapmak yerine haber konusu olduğu bir ülke tablosu halkın en temel bilgi edinme hakkının gaspı anlamına gelmektedir. Meslektaşlarımızla dayanışma içinde olduğumuzu kamuoyuna ilan ediyor, basın özgürlüğünü hedef alan bu hukuka aykırı uygulamaları en güçlü biçimde kınıyoruz. Yetkili makamları ulusal ve uluslararası yükümlülükler doğrultusunda hareket etmeye, gazetecilerin derhal serbest bırakılmasını sağlamaya ve basın özgürlüğüne yönelik müdahalelere son vermeye çağırıyoruz. Gazeteci dostlarımızı ve doğru haber alma hakkına sahip çıkan halkımızı dayanışmaya çağırıyoruz. Gazetecilik suç değildir, özgür basın demokratik bir toplumun temel koşuludur ve asla susturulamaz. DİSK, Basın İş, Çağdaş Gazeteciler Derneği.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.